Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Anıl Bolat. Bugün sizlerin karşısında P U B G Mobile Erangel Klasik modundayım arkadaşlar. Bu benim ilk videom, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Bu arada yanımda da Mustafa var. Mustafa, nasılsın?
İyiyim.
Şimdi başlıyoruz oyuna arkadaşlar. Arkadaşlar U C çekilişimiz haftaya olacak. Katılmak istiyorsanız yani o haftaya söyleyeceğiz. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Benim biraz geç açılıyor internet. Mustafa'yı takip edeyim ben. Mustafa, nereye atlayacaksın?
Fark etmez George Paul.
George Bull'a
Oyuna yeni başladığımız için erken olma ihtimalimiz yüksek. O yüzden kusura bakmayın.
ya da şey atlayalım Mustafa ya. Gatta'ya atlayak biz. Ben ko Ama ben daha yeni oynuyorum bu oyun.
Kaptan nereye ya? Boş ver ya kalam.
Bu oyun nasıl acaba?
Ya boş ver.
Aa bak, şu yumruk şeyiyle vuruyorsun herhalde Mustafa.
Ee, söylemeden Instagram'larımızı takip etmeyi unutmayın.
Bu aa bir dakika dur, bununla zıplıyorsun.
Mustafa Can diye M büyük C büyük.
Bir dakika dur dur.
Takip edebilirsiniz.
Şuna, aa, bununla eğiliyoruz. Şu ne?
Ya abi ya.
Nereye atlayalım acaba? Mustafa dur dur dur.
George Paul, George Paul.
George Bull'u boş versen. Piromos'a in. Buraya çok inerler.
Tamam. Tamam. Rank kasmıyoruz. Win almaya çalışacağız. İyi seyirler. Şimdi
Şuna iptal bassam ne oluyor?
ya batma.
Ana şey oldu lan. Tam tam dur dur, geri takip ediyorum.
Atla atla atla.
Dur atlayayım atlayayım atlayayım. Dur ya, bu, bu nasıl bir oyunmuş?
Lan hadi atlasana, gelsene.
Geldim geldim, bekle bekle.
Mübarek oynamayı bile bilmiyorsun ya.
Öğreniriz arkadaşlar zamanla. <laughs>
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kanalıma like atıp yorum Ay kanalıma like atıp abone olanlar yorum atsın ve Allah Allah Mustafa, senden, senin dışından başka adamlar da var ha.
Benim yanıma adam atladı.
Onu öldür.
Silah.
Dur dur, ben sarı eve iniyorum.
Buldum buldum buldum.
Ne buldun?
M on altı.
M on altı.
Gel kardeşim.
Öldür.
Gel. Ne haber? Ne haber? Ne haber? Bana tava mı atmaya çalışıyorsun?
Hadi öldür. Ana.
Anca beklersin.
Dur Mustafa, yanıma gel. Silah bulamadım.
Kardeşim ben de burada çalışıyorum ha.
Mustafa yanıma gel ya. Silah bulamadım.
Bana
Silah silah.
Bende de adam akıllı silah yok.
Tamam em, em, ya yanımda kal, yanımda. Korkuyorum, adam vuracak. Burada üç kişiler var.
Ya ne korkacak ya, bana ne ya.
Aa dört kişilerdi.
Yanıma gel, sen yanıma gel.
Tamam dur. Aa buldum.
Zaten ben...
Aa, Uzi buldum.
Oo sekiz x.
Allah be. Oha. İki tane Uzi, double Uzi geliyorum.
sekiz.
Şimdi ondan korksun.
Kardeşim.
Hadi bakalım.
Silah. Şu şeyle ateş ediyoruz.
Lan.
Heh, tamam. Uzatılmış yok değil mi? Uzatılmış olunca.
Oh, pompik.
Aa dur dur şunu alak.
Pompik isteyen var mı?
Mustafa arkamızda adam var.
Pompik. Ağzını. Aha, pompik. Pompik isteyen var mı?
Aha dur sıkıyorlar Mustafa.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu Thompson'ı al. Bir dakika, bir dakika geliyorum. Bekle. Oo, Kar doksan sekiz K.
Alayım ya onu Mustafa vallahi.
Ben aldım be. Tarzım değil mi?
Aha adam buldum adam.
Git de öldür.
Mustafa. Nasıl vuruyor? Aa dur dur dur. Ay bot mu ne bu? He bot da var değil mi bunda oyunda? Vuruyorum biraz. Dur dur.
Tarzım değiller.
Sen dur. Bir dakika dur.
Hay canına, oh my god. Öldürdü adamı. Aferin.
Allah ilk, ilk, ilk kilim oldu lan bu benim.
Aman tanrım.
Bir kişi daha var haritada, ayak sesi var. Dur dur. Yatmak daha yani. Kimse görmesin beni. Arkadan sıkıyor. Allah belanı. Oha Scar var.
Nerede? Oo, altı x severiz.
Bende iki x var pampa.
Arkadaşlar bu oyun, bu maçta bizim şansımız varmış. altı x falan bulduk.
En iyisi sekiz x herhalde. O da K N T'lere.
En iyisi sekiz.
Mustafa enerji iç. Enerji iç. Enerji iç.
Enerjim yok. Kitim iki tane var.
Gel gel.
No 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 no.
Allah ben iyi loot yaptım ha. Ben enerji içeyim. Enerji içeceği.
Allah.
Lan. <laughs> Arkadaşlar odada bir şey düştü.
Kar doksan sekiz var burada.
No, gerçekten mi?
Valla.
Bana versene.
Al gel işaretleyeyim de.
İşaretle.
altı x de yanına bıraktım dürbün olarak.
Agaş supplies.
Dürbün olarak yanına da dürbünü de bıraktım. Kıymetimi bil artık.
Bilirim ya.
Şunu söylemeden Anıl dayı amcasının hesabından oynuyor. Ben dayımın hesabından oynuyorum. Çünkü kendimizin hesabı farklı.
Ben hesabımız yok neredeyse. Mustafa ta, senin silahlar nasıl?
Benim A K M var. Bir de ıı, Kar doksan sekiz var.
Scar'ı veririm.
No.
<laughs> Bilmiyorum arkadaşlar, Scar mı daha iyi A K M mi?
Arkadaşlar ben A K M'yi daha çok seviyorum. O yüzden
Bana göre biraz Scar gibi geliyor da bilmiyorum.
ben A K D'yi daha çok seviyorum. O yüzden. Yani yoksa
Aha akrep. Mustafa akrebi tabanca olarak alırım ben hep. Mustafa yardım.
efendim.
Şey şey. Aha işaret fişeği atmışlar. <gasps> Mustafa dur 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 dur.
Ana arkandan sıkıyor.
Sıkıyor sıkıyor. Aha adamı gördüm. Gördüm gördüm.
Öldürdüm öldürdüm. Kilimi çalma Mustafa. Öldür, arkamdan ne sıkıyor? Tamam.
Mermi lazım bana ver.
Mustafa dur dur. İşaret fişeği atmışlar.
Ya boş ver.
beş elli altı var mı?
Var.
Çabuk çabuk çabuk.
Gel de al.
Ye- şeyi de lazım.
Ya git de al bana ya.
yedi altmış iki de lazım Mustafa.
yedi altmış iki bana çok.
Karım yok karım. Tamam, karımın beş tane vermesi var. Yani karım derken.
Yanlış anlamayın arkadaşlar.
<laughs> Allah tamam, bulduk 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 bulduk.
Allahu Allah.
Tamam. Mustafa gel. iki x'i vereyim. Lazım olur.
No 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 no. Ben buraya girdim.
Gel şeyi baskın yapak mı fişeğe?
No no, araba yok araba.
Arabaya mı gerek var be?
Aynen be.
Neyse neyse. Ee, iki kişi kaç kişilerde? Dörtlü iki.
Bir tane de ben aldım.
Üç. Bir kişi kaldı Mustafa.
Oh my god.
Dikkatli ol. O, o zaman one man squad yapıyor olabilir. Ya şuradan böyle bir tane karlı adam bulsam. Mustafa yedi altmış iki var mı?
Oh, biraz var ama sana yok.
Bir beş tane versin.
Arkadaşlar ben biraz cimriyimdir.
Allah. Aa sıkıyor Mustafa. Geç geç.
Allah attım ben yedi altmış iki sana.
Aa.
Adam nerede sıktı?
Ee, üç yüz yönünde.
İşaret at.
Adamı gördüm.
İşaret at işaret.
M yirmi dörtü vardı, alayım Mustafa. Ne olursun.
M yirmi dördü ben alayım ya.
Ya Mustafa yapma. Bak kar, kar daha iyi. Bak hem anlamı var kar. Bak Mustafa üç kilin hakkını ver. Ne olursun kar ay şeyi lazım bana.
Ama bak ben senden daha iyi oynadığım için.
Aa, o zaman bir dakika dur dur. A, A V M bulursak benim o zaman.
Hayır.
Dur dur dur, sıkıyor sıkıyor.
Dur bari bunu ben alayım. Oha. Anıl.
Ben bilmem. Bir, ben bilmem arkadaşlar.
Sana
Yani o şeyi verse
gel lan atayım.
Mustafa yapma. O zaman dur bir dakika arkadaşlar. Bay bay hayat. <laughs> Mustafa atma.
Bir daha yapsana.
Mustafa atma. Dur dur bir daha yapayım Mustafa hatırına. Öldü herhalde burada adamlar. Bay bay hayat. <laughs> Mustafa üç seviye.
Bir daha yap hele.
Yok ya, gel gel.
Vallahi çok komik. Allah.
Allah sıkıyor. Arkadaşlar bu videoya iyi like gelirse. Allah nasıl sıkıyor lan bu adam, bize mi sıkıyor? Aha dur dur dur. Mustafa yapma. Bak bende de bomba var. Pis var. Bu ne lan? Bu ne Mustafa? Mustafa gel gel.
Abi o kazma işi. İşi.
Dur dur ben bir kazayım. Ne çıkıyor?
Yürü yürü adamlara gidelim.
Dur sen git git.
Adamlara bela olmak istiyorum.
Tarzım değil lan.
Mustafa bu ne bu?
Ya ne bileyim ben. Hadi hadi. Adamlar burada savaşıyor.
Dur o zaman ben bandaj döveceğim Mustafa, beni koru.
Bandaj niye dövüyorsun?
Canım az.
Bandaj dövülmez, sarılır.
He, <laughs> ne olur. <laughs> Neyse arkadaşlar, biz adamları bulup size tekrardan döneceğiz.
Allah'ım. Hadi.
Arkadaşlar e, videoyu kesmiştim, geri aldım. Aa, Mustafa araba bulmuş, ben de jip bulmuştum. E, jipe binelim bence Mustafa.
Ya ya.
Tamam hadi bakalım gidelim. Hayırlısı arkadaşlar. Mustafa arabayı ben mi süreyim, senin canın az.
Yok yok, sıkıntı yok baba.
No problem diyorsun.
Nasıl problem o?
Ana. Önemli değil. <laughs> Aa, dur ben etrafa bakıyorum. Yalnız alan nasıl bulmuş lan bu alan?
Arkadaş.
Mavi bir şey işte, ne bileyim ben. Önümüzden geçerken bir tane kill alsak harika olmaz mı? yedi kille. Mükemmel.
Ben senin ananın.
Abo şey bir şey şey. Pochinki'ye gitmemiz lazım Mustafa.
Poçinki değil, poçinki.
Pochinki'de
Arkadaşlar ama Allah'ın botu olduğu için hiçbir şeyden anlayamıyor.
Pochinki'de çok adam vardır ha, ben sana söyleyeyim.
Ya tamam kardeş ya.
Mustafa canını dur dur. Dur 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 dur.
Bir dakika arkadaşlar. Şurada bir
Aha şey var, torop var lan.
ben toplayayım.
Canını bas bas bas, kit basın. Ağrı kestim yok lan. Allah seni kahretsin.
Enerji de içeyim.
Enerjin var mı? Kaç tane var?
Var ama sana yok.
Ya kaç tane var Mustafa?
İki.
Bir tanesini versene, lazım.
Veremem. <laughs> Ben o kadar cimri bir insanım.
Görüyorsunuz Mustafa'nın halini. Hadi bakalım Pochinki. Muhtarı Barışçı. Hadi bakalım. Selamun aleyküm Pochinki. Mustafa arabaya doğru sür. İn in in. Kornaya bas Mustafa.
Da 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 değil. Ben senin.
Arkadaşlar adam arıyoruz. Adamları bulursak söyleriz. Arkadaşlar Rozhok Tepesi'ne doğru gelmeyi başardık. Ay, buranın adı Rozhok Tepesi'ymiş. Şuraya bir yatalım. Ya bir tane karlı adam vurmak istiyorum ya. Şu pencereden bir tane çıksa. Adam mı lan o?
Arkadaşlar şu an uçak geliyor. Drop'a gidelim.
Drop'u buraya verebilir.
Verdi, attı.
Yemin et.
Attı attı, hadi hadi. Binsene.
Abo. Arkadaşlar karışacak.
Arkadaş, arkadaşlar bela alıyoruz resmen. Belamızı bulalım o zaman.
Allah. Keşke benzin alsaydım ya. Benzini fullerdik. Nereye attın Mus- Mustafa?
Nasıl? Şuraya hemen önümüzde, görmüyor musun kardeş?
He gördüm gördüm tamam.
Karışırsa da artık Çatışırız.
iki yüz doksan yönünde. Arkadaşlar. Bak bu evlerde kesin biri pusuyordur ha. Alanın ortasında Mustafa. Kapılar da açık. Allah.
Hayır.
<laughs> Çık çık.
Arkadaşlar çok üzgünüm.
Arkadaşlar Mustafa'nın ee, köprüden geçmeyi akıl edemedi.
Araba kap.
Denize attı bizi. Allah belanı, araba var Mustafa. Haritadan göz. Dal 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 dal. Dal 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 dal.
Arkadaşlar şimdi.
Araba var Mustafa, araba.
Ya tamam. Drop'ta büyük ihtimal.
Arkadaşlar dur dur.
Bana sıkıyorlar.
Allah. Aha gördüm.
Arkadaşlar bir dakika, şu an çok darda kaldık.
Mustafa Allah. Mustafa yere yat. O drop al. A V M çıkarsa. Sen bir kullan.
Adam nerede? Bir işaret atar mısın?
Dur dur. Adam nerede lan? Aha bak gördüm gördüm. Şeref. Şerefsiz demeyeyim.
Nerede?
Affedersin arkadaşım.
Ya nerede, işaret atsana.
Tamam bir tane vurdum. Hii.
Ya nerede, işaret at işaret.
Dur dur yat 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 yere.
Adam var yanımda.
Dur dur dur. Mustafa sık. Sık Mustafa.
Ya oha!
Tamam tamam öldüreceğim.
Hile var, hile var.
Tamam tamam bekle bekle.
Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Bu adam hile değil mi? Arkadaşlar yorumlara yazın lütfen. Bu adam hile.
Bekle. Bekle.
O kadar A K M ile kendine sıktım. Bu adam hile. Bak kafası gözüküyor, sık işte.
Bekle.
Arkadaşlar bu adam hile. Emin olun.
Hile.
Emin olun, yorumlar, yorumlara bekliyoruz. Hile, hile mi hile değil mi yazınız. Ben mi vuramadım yoksa adam mı hile? Lütfen yazın.
Dur ya. Dur ben şu adamı bir öldüreyim hele. Kavrım yok ya. Şu ağacın arkasına geçersem çok güzel bir cover alacağım.
Bak anal anal önünde, sağında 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 sağ tarafında sağ. Ağacın arkasında bak, görmüyor musun? Görmüyor musun solunda?
Dur dur he.
Ya.
Görmedim görmedim.
Ya Kar doksan sekiz çeksene.
Hayır be, olamaz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu adam hile. Arkadaşlar.
Bir dakika dur bakalım, hile bak bak iyice hile bak bak. Bakalım. Bak bak nasıl öldürüyor adamları.
Arkadaşlar bu adam hile.
Türk mü?
Hayır.
Mısırlı. Aha bak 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 nasıl tarıyor bak bak. Gördün mü? <laughs> Bak vuramıyor, kolsuz. Bak bak nasıl tarıyor arkadan arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yorumlara yazın, küfür falan serbest. Ben burada videoda olduğum için küfür etmiyorum. Ya çık Mustafa bak beni sinirlendirme.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna.
Bir dakika dur dur bir dakika dur. Bir hasarımıza bakalım bakalım.
Bakalım. Bak kaç tane Mustafa em kaç tane vurmuş? üç yüz seksen tane hasarı A K M ile büyük ihtimal ona verdi. Ben de Scar'ı ona vurdum. Yani can basmadan bile şey yapıyor. Ya arkadaşlar ben çıldıracağım ya. Oo.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiştik.
Aa, on bir Royal Pass'ım oldu ha. Daha sonuna geldik. Kanalımın like, like atıp abone olmayı unutmayın.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Yorumlarda bekliyoruz. Bay bay.